yirmi üç Temmuz Pazar, Yeni Şafak yazarı Merve Şebnem Oruç yazısı. Orta Doğu'yu yıkıp yeniden inşa etme planı tam gaz devam. Perşembe günü kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle demiştim. Suudi Arabistan ve B A E'nin Katar konusunda hata yaparken aynı zamanda çok erken ve de çok yanlış bir hamleyle başlarını açtıkları Körfez'in geleceği açısından kritik önemde bir iş daha var. Bu köşede Katar-Körfez krizi çıktığında kaleme aldığım sekiz Haziran tarihli Abu Dhabi Prensi, Suudi Arabistan Prensi ve İsrail başlıklı yazımda Kral Salman'ın oğlu Muhammed bin Salman için şu cümleyi kullanmıştım. Oğulun yükselişi engellenmezse Muhammed bin Nayef'in veliahtlığının da elinden üç vakte kadar alınacağı malum. Ben üç vakte kadar dedim ama üç hafta bile sürmedi. yirmi Haziran günü Veliaht Prens Muhammed bin Nayef'in Mekke'deki Kraliyet Sarayı'nın dördüncü katında Kral Salman'la görüşmek üzere bir davet aldı. Gittiğinde kullandığı ağrı kesicilerin zihnini bulandırdığı gerekçesiyle kral tarafından veliahtlıktan çekilmesi istendi. Yerine Muhammed bin Salman geldi. Aslında bu hiç de şaşırtıcı değildi. Çünkü Kral Abdullah'ın ölümü sonrası Kral Selman'ın tahta geçişiyle önce eski krala sadık isimler kraliyetten temizlenmişti. Ardından Selman'ın kardeşi Prens Mukrin veliahtlığı elinden alındı. Bu yıl Nisan ayında yayınlanan kararnamelerle de Mukrin'in yerine veliaht olan Prens Muhammed bin Nayef'e yakın isimler kritik görevlerinden alınıp yerlerine Muhammed bin Salman'a yakın isimler getirildi. Böylece Muhammed bin Salman tahta daha da yaklaşırken Muhammed bin Nayef'in gücü zayıflatıldı. Suudi Arabistan politikalarına etkisi azaltıldı. Sıradaki hamle Kral Selman'ın ölmeden önce oğlunun kral olabilmesini garantilemek için tahttan çekilmesi. Bu da gerçekleşirse yine şaşırmamak lazım. Suudi Arabistan'da bu dönemin böyle çalkantılı geçmesi zaten bekleniyordu. Çünkü Selman'dan sonra tahta ilk kez Kral Abdülaziz'in oğullarından biri geçmeyecek. Ancak B A E'nin ve de özellikle emirliğin en derin ismi Ebu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed'in etkisiyle iki asırdır Suudi Arabistan siyasetinin içinde yer alan, arkasında hatırı sayılır bir batı desteği olan, oldukça güçlü ve Suudiler arasında da saygın bir ismi Muhammed bin Nayef'i sessiz bir saray darbesiyle veliahtlıktan almak işlerin gerçekten karışmasına neden olacak gibi görünüyor. Zira Kral Abdullah sonrası gidişattan hoşnutsuz olan ama eleştirilerini yüksek sesle söylemeyen, susan prensler artık toparlanıp gidiyor. Londra'ya, New York'a ve Washington'a yerleşiyor. Bu kez hayatın tadını çıkarmak için gitmiyorlar ya da kaçıp kurtulayım falan demiyorlar. Muhalefet etmek, toparlanıp güç toplayıp batıdaki desteklerini artırarak hamle yapacakları gün geri dönmek üzere gidiyorlar.
Amerikan yerleşik düzeninin Katar'da darbe ya da işgal türü bir girişime neden izin vermediği sorusunun cevabını burada bulabilirsiniz. Kral Selman'la beraber Riyad, Kral Abdullah zamanında yaşanan takışmaların ötesinde A B D için çok daha başına buyruk davranmaya, kontrol edilemez hale gelmeye başladı. Hatırlarsanız Barack Obama, Jeffrey Goldberg'e verdiği röportajda Körfez yönetimlerine Free Riders, bedavacı benzetmesi yapmıştı. Geçen yılda Obama'nın güya vetosuna rağmen on bir Eylül yasa tasarısı JASTA, Suudi Arabistan'ı tehdit eder şekilde kongrede kabul edilmişti. Bunun üzerine New York Times'ın iki bin on üçte yayınladığı bölünmüş Orta Doğu haritasını açıp Arap Yarımadası'na bir bakın. Haritanın Suudi Arabistan'ı karıştırma ve bölme kısmının da tıkır tıkır işlediğini göreceksiniz. Daha derine inmek isterseniz dokuz Ekim iki bin on altıda yine bu köşede yazdığım A B D Suudi Arabistan boşanacak mı başlıklı yazıma göz atarak bunun sadece bölgesel değil küresel düzen üzerine verilen mücadelenin önemli yapı taşlarından biri olduğunu görebilirsiniz. O yazıda Kral Faysal'ın bin dokuz yüz yetmiş üçte A B D ve diğer Batı ülkelerine Yom Kippur Savaşı'nda İsrail'i destekledikleri için petrol ambargosu başlatmasını, Faysal'ın bu hamlesiyle Arap dünyasının gözünde kahraman olduğunu, fakat Richard Nixon yönetiminin Dışişleri Bakanı Henry Kissinger'la petro-dolar sistemini başlatan anlaşmayı imzaladığını anlatmıştım. Yom Kippur Savaşı bin dokuz yüz yetmiş üçte bitti. Petrol ambargosu Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte kalktı. Petro-dolar anlaşması Haziran'da imzalandı. İşte o gün A B D ve Suudi Arabistan evlendi. Suudiler bir daha A B D'nin sözünden çıkmadı. Kral Faysal ise bin dokuz yüz yetmiş beşte Londra'dan yeni dönmüş olan bir Suudi prensi tarafından öldürüldü. bin dokuz yüz yetmiş beşte diğer OPEC ülkeleri de Suudi Arabistan'ın bastırmasıyla aynı sistemi benimsedi. Doların hegemonyasına dayalı mevcut dünya düzeni böylece kuruldu. Bugüne kadar petro-dolar döngüsünden, dolara ve faize dayalı dünya düzeninden, A B D'nin dünya düzenini revize etme üzerine projelerinden, Henry Kissinger'ın bunları yazdığı kitaptan bu toprakları bölmek için bize Westfalya Barışı örneğini nasıl süsleyip verdiğinden çokça kez bahsettim. Aynı şeyleri bugün tekrar etmeyeceğim ama şunları tekrar etmekten de vazgeçmeyeceğim. A B D kendi liderliğindeki dünya düzenini revize etmeye çalışıyor. Başkaları da yeni bir dünya düzeni kurmaya. İşin bir tarafında A B D var, Almanya var, öteki tarafında İngiltere var, Çin, Rusya vesaire. Kore'den Latin Amerika'ya, Avrupa'dan Asya'ya kadar her yerde müthiş bir kaos var.
Gidip yerinde gördüğümüzde paralellikler insanı derinden sarsıyor. İsrail bu yeni büyük oyunun her iki tarafında da oynarken Orta Doğu satranç tahtasının tam göbeğinde duruyor ve savaş bir kez daha petrol ve doğalgaz üzerinden en kanlı bir şekilde veriliyor. Buralar karışacak, parçalanacak, bölünecek. Yoksa o dizayn tamamlanamıyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtten bugüne İsrail'in Filistin topraklarında yaptığı işgale ve haksızlıklara uyduruk ve içine birer kez Siyonizm eleştirisi yerleştirilmiş, kuru sıkı cümlelerle karşı duruyormuş gibi yapıp kılını kıpırdatmayan, kapılar ardı işbirlikleriyle destek sunan Suudi Arabistan ve B A E'de dahil bu bölme, parçalama ve yeniden dizayn etme planına, yani sırtını A B D'ye, İsrail'e dayamış olmak bile kâr etmiyor. Bugün Suriye'de çatışmasızlıklar var sanıyoruz ama bölme ve yeniden inşa etme projeleri teker teker başlıyor. Irak'ta da kum saati akıyor. Hepsinden ötesi İsrail'in iki bin yirmide Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi'ni inşa etme planı tıkır tıkır işliyor. Çok uyanık olmamız gereken zamanlardan geçerken üzerimizde bir uyuşukluk, tüm İslam dünyasında bir rehavet. Herkes birbirinden bekliyor, birbirine suç atıyor. Silkelenmek lazım. Yoksa iş işten geçti, geçiyor.